Üçüncü madde üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talebi Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü'ye aittir. Buyurun Sayın Süllü. Süreniz on dakika.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Bütçe Kanunu'nun denge maddesi üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi grubum adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygılarımla selamlıyorum. Denge sözcüğü yaşamın her alanında karşımıza çıkan uyum ve düzeni simgeler. Türk Dil Kurumu sözlüğüne baktığımızda ise devrilmeden durma, birbirini ortadan kaldıran güçlerin sonucu durma hali olarak tanımlanmaktadır. Hiçbir güç uygulanmadığında terazinin dengeleri gördüğünüz gibi dengededir. Dolayısıyla kamu idarelerinin bütçesine terazi üzerinden baktığımızda kamu idarelerince ödenen bütçe giderleri ile tahsil edilen bütçe gelirleri arasındaki dengeden söz edebiliriz. Hadi gelin hep birlikte iki bin yirmi dört yılının bütçe dengesi tutmuş mu bir bakalım. iki bin dört yılı bütçesinde sekiz trilyon dört yüz otuz yedi milyar lira gelirler var. Gördüğünüz gibi bir bütçe fazlası var burada şu anda. Çünkü gider hanesinde henüz hiçbir şey yok. Peki giderlere baktığımızda on bir trilyon seksen dokuz milyar liralık bir gider söz konusu. Bunu koyduğumuzda gider hanesine dengenin ciddi bir biçimde bozulduğunu görüyoruz ve bu aradaki fark iki trilyon altı yüz elli iki milyar lira. Dolayısıyla bu açık bütçe açığı dengeyi bozdu. Faiz dışı açığın ise bir trilyon üç yüz doksan yedi milyar lira olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunu da gider dengesine koyuyoruz. Toplanması öngörülen gelirlerden en büyük payı yüzde doksan birlik oranla yedi trilyon olarak yedi trilyon dört yüz yedi milyar olarak vergi gelirleri oluşturuyor. Şimdi bu vergi gelirlerine baktığımızda yüzde elli üçü dolaylı vergilerden elde ediliyor. Yüzde kırk yedisinin gelir ve servet vergisi olarak gerçekleşeceği anlaşılıyor. Ama gelir vergisinin en büyük payı yüzde yetmişli ücretli çalışan işçi ve memurun sırtına yüklenmiş durumda. Bu da hani hep yakınıyoruz ya, ücretler üzerinden oluşan vergi baskısının büyüklüğünü gösteriyor.
Peki burada olması gereken ve olmayan neler var? Yandaş beş şirkete yüz yirmi sekiz kez yapılan vergi ve borç indirimleriyle gelirler içinde olması gerekirken olmayan gelirler var. Teşvik ve vergi muafiyeti sağlanan, borçları silinen yandaş şirketlerin ödeyecekleri de bu kefeye girmemiş. Kur korumalı mevduatlar için kurumlar vergisi mükelleflerine sağlanan vergi istisnasıyla yirmi milyarlık bütçe, yirmi milyarlık vergi yine bu kefeye girmemiş. Şimdi bu iktidar, bu rakamlar dolayısıyla iktidarın e, bütçenin sınıfsal tercihini göstermesi açısından oldukça dikkat çekici. Alınmayan vergiler ücretin dar gelirlerin sırtına binmekte, dengeyi bozarak bu sefer de vergi adaletsizliğine yol açmaktadır. Bütçe açığını oluşturan giderlere baktığımızda ise faizler ve faiz dışı gelirlerde personel giderleri, yatırım giderleri ve diğer cari giderler olarak kullanılmaktadır. Şimdi iki bin on dört giderlerinde borç faizi ödemeleri bakın bir trilyon iki yüz elli dört milyar lira. Peki köprüler gibi, şehir hastaneleri gibi kamu özel ortak işbirliklerine verilen, ayrılan bütçede yatırım, bakanlıkların yatırım bütçeleri içinde gizlenen payda yüz altmış iki milyar dört yüz otuz beş milyar. Şimdi faiz giderlerindeki oranlara baktığımızda giderlerdeki oran yüzde on bir iken sosyal yardım olarak ayrılan yoksul kesimlere ne yazık ki yüzde dörtlük küçük bir pay var. Şimdi peki bu neyi gösteriyor bize? Yoksul halka verilmesi gereken sosyal de, dev, sosyal yardımların rant ve faizle ayrılması, bütçenin sosyal sermayedarlara kaynak olarak aktarılması tercihini gösteriyor. Tercihlerini halktan yana kullanmayan A K P iktidarı ne yazık ki halkın tüm dengelerini de bozmaktadır. Gider dağılımının adaletine sığınmayan iktidar yönetiminde vatandaşın da gelir gider dengesi bir türlü tutmamakta, terazi sürekli sallanmakta ve bu şartlarda vatandaş ayakta durmakta, dengede durmakta zorlanmaktadır. Kendi bütçesini dengeleyemeyen iktidar ve gelirleri giderlerini karşılamayan vatandaşların çoğunu oluşturduğu bir toplumda düzen olur mu? Sözlükte bakın, Türk Dil Kurumu sözlüğünde denge, ekonomik denge olarak tanımlanan hayatın olumlu, uyumlu düzeni sizce sağlanabilir mi?
Sadece ekonomik değil, hiçbir denge tutmaz. Çünkü siyasi denge yok memlekette. Sözlükte siyasi dengeyi nasıl tanımlıyor? Güçlerin yetkilerini birbirini denetleyecek biçimde dağılması olarak tanımlıyor. Demokratik rejimlerde yürütmenin, yani iktidarın yetkileri yasama, yargı, medya, bağımsız denge ve denetleme mekanizmaları sınırlıyor. Ama iki bin on sekizde yürürlüğe giren Cumhurbaşkanlığı sistemiyle yürütme üzerindeki neredeyse ki tüm anayasal denge ve denetim düzenekleri kaldırılmış. Denge denetim olmadığı Cumhurbaşkanlığı sisteminde tüm kararların ülkenin çıkarları yerine tek bir adamın kişisel algıları doğrultusunda alınması her alanda dengeleri bozuyor. Sosyal devletin, sosyal devletin vatandaşların haklarında sosyal güvenlik, sağlık, eğitim, çevre, konut, barınma gibi tüm ihtiyaçları ne yazık ki bölüşüm ilişkileri dengesiz, sağlanmaz olmuştur. Hukuk devletinde ise vazgeçilmez olan yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığıdır. Bu ilkelerin zedelenmesine yol açılan yargı krizleri de adalete olan güveni yok etmiştir. Mecliste onaylanan İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararı ise tam bir hukuksuz olduğu, hukuksuzluk olup tek bir kişinin siyasi tercihidir. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet eşitliği demekten kaçınan, kadını birey olarak görmeyen anlayışla iktidar mensupları biz kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddet e, politiktir dediğimizde kızıyorsunuz. Ama alanlarda dengesizce, orantısızca kadın hakları savunucularına şiddet kullanıyorsunuz. Bakın, demokratik toplumun temeli siyasi ifade özgürlüğü, siyasi partiler arasında eşit olması gerekirken rekabette de dengeler bozuldu. Dün Sayın Adalet Bakanı seçimlerin yapılmasını demokrasi olarak nitelendirdi. Ama biz hepimiz biliyoruz, seçim bölgelerinde eşitsiz koşullarda çalışıyoruz, yarışıyoruz. Seçim sırasında kurallar değişiyor, seçilenler görevden alınıyor. Demokrasiden söz edebilir miyiz? Ne yazık ki demokrasinin de şirazesi kaydı. Bozulan dengelerin hangi birini sayalım? Hayat pahalılığı ile çocukların bozulan beslenme dengesiyle artan bodurluk ve kronik açlığı mı? Bozulan kiracı, ev sahibi komşuluk ilişkilerini mi? Yoksa yer üstü kaynaklar tüketildiğinden yer altına dikilen gözlerle bozulan doğanın dengesini mi? Enerji, madencilik, taş ocakları, Ve turizm, ulaştırma projeleriyle yok olan hektarlarca orman alanları, su kaynakları ekosisteminde ne yazık ki dengesini bozdu. Kaz Dağları, Akbelen ormanları derken su kaynakları ekonomik sisteminin bozmasını biz mücadelelerini sürdürürken şimdi de şehrim Eskişehir'de İç Anadolu'nun Çukurova'sı olarak bilinen Sakarya Vadisi'nde Cengiz Holding muhteşem doğayı, iklimi ve insan sağlığını tehdit edecek madenciliğin peşinde. Ya bozulan mesleki dengeler, yeni terminolojilerle ücretli, sözleşmeli, kadrolu, uzman, baş öğretmen olarak ayrıştırılan öğretmenler, atanamayan öğretmenleri mi söyleyeyim, ses yükselten kamu mühendislerini mi, aile hekimlerini, polislerini mi, hangi birini? İtibarsızlaştırılmaya çalışılan, şiddete uğrayan doktorlarımı, sağlıkçılarımı, kamu hastanelerinden, tıp fakültelerinden ayrılmak zorunda kalan doktor öğretim üyelerini mi? Bozulan tıp eğitimini mi, yoksa eğitim sisteminin tamamını mı? Ya da belki hangi hani reform yaptık dediğiniz sağlıkta özel hastaneler ağırlığı ile metalaştırılan sağlık sisteminin bozulan dengelerini mi? Hastanelerden alınamayan randevuları, ameliyat olamayan hastaları mı? Dengesizliklerin yol açtığı yozlaşmanın yanı sıra,
Tamamlayın Sayın Süllü.
teşekkür ederim Sayın Başkanım. Dengesizliklerin yol açtığı yozlaşmaların yanı sıra bir de sosyal fenomenler, sporcu fonları, on milyonların önünde hakeme atılan yumruklarla gündemin yoğun ilgisi başımıza çıktı. Dengesizlik bakın tüm topluma virüs gibi yayılıyor. Ama bozulan dengelerden en kötüsü ne biliyor musunuz? Halkın ruhsal dengesi. Bakın Türk Dil Kurumu sözlüğü nasıl açıklıyor ruhsal dengeyi? İstekler ile yeterli ölçülü bir şekilde bağdaşmadan ortaya çıkan uyum. İşte en tehlikelisi de budur. Halkın psikolojisinin bozulması. Hiç kimse mutlu değil bu ülkede artık. Yurt dışına kaçıp giden, gitmek isteyenlerin sayısı azımsanacak gibi değil. Ülkede artık nefes alamaz hale geldik. Biliyorsunuz bir de oksijen dengesi var. Evrendeki yaşamın ve bizim vazgeçilmemiz oksijen dengesi.
Lütfen selamlayın.
Oksijen dengesi var. Evrendeki yaşamın ve bizim devamımız, vazgeçilmezimiz olan.
Az olduğunda boğulacağımız, çok olsa kavrulacağımız, burayı ateş topuna çevirecek olan oksijen dengesi. İncecik bir çizgideyiz. İşte bu çizgide yaşamın her alanında bozulan bu dengeler için bu denge, denge maddesine de, dengesiz bütçesine de Cumhuriyet Halk Partisi olarak hayır oyu konacağımı belirtip saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Başkanım çok teşekkür ederim.